Bitti mi antrenman?
Evet arkadaşlar. Antrenmanımız bitti. Ben de Musab da bayağı terledik değil mi babacığım?
Bakalım terine. Emek emek bunlar.
Bak bu da emek, bu da. Hep onu çekiyorsun.
<laughs> Sen de saç kalmamış.
Aferin oğlum. Güzel güzel güzel. Hadi hadi rahat ol gevşek. Rahat ol, rahat ol. Kasma kendini. Ağzını burnunu büzme.
Ya.
Oo. Hadi babacığım. Aferin oğlum. Sen böyle biraz böyle yap. Sonra biraz da böyle yap babacığım. Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden antrenman. Musab'la antrenman yapacağız değil mi babacığım?
Evet.
Arkadaşlar bu arada açıklamada yazdığımız gibi biz AKINCI ailesi olarak videolarımız biraz karışık size gelebilir ama biz sporu seven bir aileyiz, yemeği seven bir aileyiz, doğayı gezmeyi seven bir aileyiz. O yüzden videolarımız biraz oradan biraz buradan. İnşallah bugün de antrenman videosu çekeceğiz. Hadi babacığım hadi başlayalım. Evet hadi babacığım. Aferin oğluma hadi. Hadi babacığım hadi tempo tempo tempo. Hadi oğlum. Sonra ben oraya geçeceğim. Sen buraya geçeceksin.
Kaç dakika ellittik yapacak?
En az 25'er dakika.
Baba ben 20.
Hadi oğlum daha topla çalışmamız var. Mekik var. Hadi babacığım. Hedef neresi Musab?
Milli takım.
İnşallah. Hadi bakalım. Hadi babacığım, hadi babacığım. Aferin oğluma.
Tempo tempo Musab tempo.
Hadi babacığım, hadi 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 hadi. Aferin oğluma. Tempo tempo tempo. Hadi oğlum. Bunları sen de yapacaksın, tamam mı?
Musab'ın siparişleri ne zaman geliyor? Neyse sen sporunu yap.
2-3 güne gelir herhalde.
Ne yapacağız? Nasıl bir planın var?
Ha bu arada arkadaşlar bizim ön tarafta terasımız. Musab'a oraya antrenman alanı yapmaya karar verdik inşallah. Antrenman malzemeleri sipariş verdik. Yani ufak bir mini halı saha gibi bir şey yapacağız. Şimdi oranın videosunu da çekeceğiz. Ondan sonra bitmiş halini de videosunu çekeceğiz. Paylaşacağız. Değil mi oğlum?
Evet.
Yorulmaya başladı yavaş yavaş.
Hadi oğlum. Hadi babacığım, hadi hadi hadi, hadi tempo tempo tempo. Hadi oğlum. Oğluma bir de beslenme programı yapacağız. Hadi Musab. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Musab sesin çıksın oğlum.
Musab yoruldu.
Hadi oğlum. Hadi babacığım. Hadi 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 hadi. Kondisyon yükleyeceğiz sana. Sen bu aralar biraz kondisyonun düşüktü. Hadi aslanım. Aferin oğlum. Şöyle bak, şöyle eller böyle her zaman. Koşuda eller her zaman böyle oğlum. Heh. Yavaş yavaş tamam bak. Ayağının gidiş gelişine göre babacığım. Ayarla. Heh. İşte böyle.
Hı.
Hadi aslanım hadi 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 babacığım hadi. Aferin oğluma. Hadi oğlum. Biraz yüzün gülsün Musab.
Yoruldu çocuk.
Gül bakalım oğlum. Aferin oğlum hadi.
Yoruldu oğlum, yoruldu.
Hadi babacığım hadi hadi hadi. Hadi aslanım hadi. Oğlum da seviyor spor değil mi babacığım? Aferin oğlum.
Özellikle neyi seviyor Musab? Hangi sporu?
Futbol.
Futbol.
Hadi babacığım tempo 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 tempo. Musab ben senden daha çok çekerim oğlum.
Birazdan göreceğiz bakalım.
Ben daha çok.
Ah, geçmiş bizden be. Oo. Oo. 8'i zor yaptım Musab, göreceğiz bakalım seni.
Musab 10 yapar.
Bakayım bakalım terlemiş mi benim oğlum. Hadi devam et, sen durma. Hadi babacığım. Oo, sucuk gibi olmuş hadi. Aferin oğlum hadi. Hadi babacığım hadi. Son bir dakika hadi oğlum hadi aslanım. Bas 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 bas. Son bir dakika hadi oğlum. Hadi bas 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 bas. Hızlan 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 hızlan. Hadi babacığım hadi hızlan. Hızlan. Hadi oğlum. Hızlan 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 hızlan. Aferin oğlum hızlan. Heh. Hadi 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 hadi. Bitti bitecek oğlum. Hadi hızlan hızlan. Bitti bitiyor bitti bitiyor. Sağlam bas yere. Hadi babacığım hadi babacığım hadi. Salma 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 salma. Hadi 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 hadi. Aferin oğluma. Bırakma bırakma bırakma. Yak yak bacakları yak hadi oğlum. Hadi yanıyor mu? Yanıyor mu bacaklar? Aferin oğlum hadi. Aferin tamam. Aferin oğlum.
Bacaklarım.
Hı. Tamam.
Şimdi...
Heh, hafif hafif çek oğlum böyle bak böyle.
Evet, sıradaki ne Mustafa?
Bak böyle babacığım. Böyle. Heh. Şimdi gel babacığım sen şunları çalış. Yoruldun mu? Derin nefes al bak.
Ben böyle yapayım.
Nasıl yapacaksın? Ha, öyle yapma oğlum. Şimdi bacak çalıştın. Ona gerek yok. Şimdi dön bu tarafa. Şöyle bak. Çalış. Heh, aferin oğlum. Bak düz. Belini yamultma hiç oğlum. Heh, hadi. Heh, belin her zaman dik olsun. Kollar çalışsın. Aferin oğluma. 2-2 de yapabilirsin. Bak. Bel her zaman düz, dik. Tamam mı babacığım? Hadi oğlum. Nefes al ver bu arada babacığım. Ben de buna başlayacağım. Hadi oğlum. Hadi aslanım.
Sıra sende.
Hadi oğlum. Hadi babacığım. Aferin oğluma. Hadi babacığım. Aferin oğluma.
Çok yoruldum Musab.
Tamam babacığım. Şimdi böyle yap. Musab. Yoruldun mu? <laughs> Biraz böyle yap oğlum. Hadi. Aferin oğluma. Heh. Aferin oğluma. Heh. Oluyor oluyor. Çok güzel. Aferin. Aslanım benim inşallah be. Hadi babacığım. Aferin oğluma. Sana dediğim gibi Musa. Duyuyor musun babacığım beni? Kimin ne dediği umurunda değil. Umurunda olmayacak senin. Yok bu böyle demiş, yok şu şöyle demiş. Tamam babacığım. Her zaman ileriyi düşüneceksin. Tamam babacığım.
Şöyle bir terlere de bakalım. Bunlar hep emek maşallah.
Aferin oğluma. Şimdi böyle yap babacığım. Bak böyle düz indir kaldır.
Böyle.
Bak böyle. Heh.
Yağmur başladı Hüseyin.
Oo, yağmur başladı Musa. Çok seviyor yağmuru. Bak babacığım. Heh, heh. İşte böyle. Heh, eller şöyle. Heh, şöyle. Heh.
Anladım.
İndireceksin, kaldıracaksın. İndireceksin, kaldıracaksın.
Ben babam.
Heh. Tamam. Buna çalış. Tamam, sen boştan buraları güçlendir. Ona çalış. İkisini beraber de yapabilirsin oğlum. Tamam. Hadi babacığım, ben 8 çekmiştim. Hadi bakalım. Kim daha fazla çek?
Benim oğlum 10 çeker Allah'ın izniyle. Hadi bakalım.
Hadi oğlum. Hadi bismillah. Heh. Aşağı giderken çek. Yukarı gelirken ver. Hadi oğlum. 3 4 5 6 7 8. Oo! Geçti beni be. Helal sana.
Geçer tabii.
Tabi baba yaşlandı değil mi oğlum?
Süpersin.
<laughs> Bir de evet diyor.
10. <laughs> 11.
<laughs> Hadi babacığım, aferin oğlum. Oo maşallah.
12.
13, 14,
Nefes alıp vermeyi unutma babacığım. Heh, burada ver. Aşağıda çek.
15, 16.
Heh, işte böyle.
Yeter.
Heh, uzan şimdi uzan.
Yoruldu benim oğlum.
Vur midene vur. Heh. Aferin oğluma. Vur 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 her yere. Aferin oğluma. Hızlan. Dur dur. Burada hızlan. Burada dur. Hadi babacığım. Aferin oğluma. Aferin aslan oğluma. Aferin oğluma. Hadi. Hadi babacığım hadi hadi hadi. Dikkat et. Hadi hadi hızlan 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 hızlan. Hızlan. Yavaş. Hadi oğlum. Aferin oğluma. Aferin. Hızlı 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 çek kolları. Çek ayakları dizleri. Çek kolları. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Çek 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 çek. Hadi aslanım hadi aslanım. Aferin oğluma. Aslanım benim işte. Hadi babacığım aferin oğluma. Aferin oğluma. Her zaman büyüklerine saygılı ol. Hadi babacığım. Aferin aslanım. Aferin oğlum. Gel biraz da böyle Musab geri git babacığım. Gel bak geri git. Gel babanın yanına. Gel buraya. Geri geri. Hadi. Geri geri. Geri geri. Geri geri. Aferin. Bir sağ bir sol. Aferin. Tam çevir ayağını. Ayağını tam göster. Ayak içini göster babacığım. Tam çevir ayağını. Hadi. Yavaş yavaş yavaş. Evet. Tık yapacaksın ya. Tam böyle çevir ayak içini. Çevir bir göster bakayım. Şöyle çevir. Heh. İşte böyle. Ha işte böyle. Aferin oğlum hadi. Aferin. Aferin. Güzel güzel hadi devam et.
Allah.
Bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Aferin. Bak bu böyle tam göster. Heh. İşte böyle. Aferin oğlum. Bir sağ, bir sol. Hadi. Aferin. Hadi. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar. Antrenmanımız bitti. Ben de Musab da bayağı terledik değil mi babacığım?
Bakalım terine. Emek emek bunlar.
Bak bu da yemek, bu da. Hep onu çekiyorsun.
<laughs> Sen de saç kalmamış.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Değil mi Musab'cığım?
Bir de abone.
Aa, evet.
Beğendiyseniz abone olursanız mutlu oluruz. Teşekkür ederiz.